Geldi.
Kendi gitmedi lan. Oha. Yuh ya.
Hepsini restleyecekler abi. Sen de istiyorsan restle.
Bak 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 bak. Yuh.
Son bir dakika.
Trenin üstünde galiba.
Geldi.
<laughs>
Sağda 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 geldi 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 geldi.
Aynen.
Ben diyorum diyorum.
Window, window'ya bak, window'ya bak. Oğlum
Abi o ne ya?
Oo.
satayım.
Abi yuh.
Oo.
Son yirmi beş saniye.
Abi böyle bir şey görmedim ben ya.
Son on saniye.
Ezik kalpam. Tren üstüne çık, tren üstüne çık.
Rezo'ya.
Aa, tuttu lan tuttu tuttu amına.
Edis çabuk resle.
Lan!
Kaybettik.
Görev tamamlanamadı.
Allah.
Lan! Lan ne oldu?
Kaybet.
Abi çok geç restledin.
Abi yemin ederim. Oğlum yemin ederim hiç zamana bakmadım.